Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın kadrosuyla Division Rivals oynayacağız. Evet, kadroda kaleci Muslera, defansta Saracchi, Donk, Luyindama bir de Lines var. Orta sahada Seri, Akbaba bir de Lemina var. Forvetlerimizde de Onyekuru, Falcao bir de Feghouli var. Şimdi geçelim oyun oynama Division Rivals'a. Teke tek atacağız gene. Evet, girelim şimdi. Şimdi rakip aranıyor. Evet, geçenki videodaki spikerimiz tekrardan videoda.
Ben Ercan Taner. Güzel bir maç olması dileğiyle.
Evet, şimdi adamların kadrosu. Adam biraz kötüymüş. Ama hiç belli olmaz. Aramızda 3 gen fark var.
Herhalde adamın pazara açılır açılmaz bir tane adam almış. Ve 86'lık bir kanat oyuncusu, dikkat etmem lazım. Evet. Evet, şu an Donk serbest vuruş kullanıyor. Donk ileri uçtan bir pas verdi. Onyekuru çok iyi gitti. Aradan girdi Onyekuru. Donk'un bu güzel pasına cevap Onyekuru'dan geliyor. Onyekuru yine dribbling yeteneğini kullandı ve defansın arasına sızdı. Ve çok iyi bir vuruşla bu hareketi golle, bu pozisyonu golle sonuçlandırdı.
Falcao.
Edir rakip topla başladı şu an. Top onlardaydı ama Lemina çok iyi araya girdi. Lemina'dan da aldılar topu. Hızlı paslaşmalarla gole gitmeyi umutluyorlar. Evet, löp diye geçtiler şu an. Vurdurtmayalım. Vurdurtmadık. Lines uzaklaştırıyor topu. Uzaklaştırma çabaları. Ama top uzaklaşmadığı uzaklardan bir vuruş.
Top dışarıda.
Ama unuttukları bir şey var. Zaten o kaleye gitse bile orada bir Muslera var. Evet, ama bu arada biz boş yaparken Luyindama topu kaptırdı. Evet, şurada topu alma mücadelesi sürüyor. Ve Saracchi topu kazandı ama yeniden kaptırdık. Yani Saracchi ile oynadı adam. Yine bir vuruş. Muslera için kolay bir top. Çok büyük bir hata.
Gol yedik.
Çok büyük bir hata. Ve gol, bu hatayı değerlendirdiler.
Öbür adama atmaya çalıştım.
Evet, rakip şu an 77'lik olabilir ama bizden daha baskın oynuyorlar. Baksanıza. Bir gol daha geliyor herhalde ama Muslera. Muslera çok iyi kurtardı. Bir korner vuruşu. Uzaklaştırıldı. Hayır, daha tam uzaklaşmadı.
Gene Muslera.
Yine Muslera.
Muslera olmasa ne yapacağız kim bilir.
Evet, gerçekten çok tehlikeli ataklar. Golle bitebilir yine Muslera. Ama bu sefer Muslera ne yapsın?
Kötü oynadık şu an.
Şu an 77'lik adama karşısında bir hezimetteyiz. Bence uzak paslardan kaçınmalıyız. Evet, Luyindama'yı çok güzel geçti. Ama yine Muslera. Biz de biraz Muslera'ya yardım edersek daha iyi olacak.
Devre arası.
Devre arası yorumum, rakip çok baskın oynuyor. Defanslarını bence daha boş bırakıyor. Bakın gördüğünüz gibi direkt ileriye yönelik hareketler yapıyorlar. Topu çabuk çıkarmalıyız, hızlı paslaşmalıyız ki uzun toplar atılmaması lazım. Onlar kısa paslarla bizim sahamızda çok çabuk geçiyorlar. Saracchi çok iyi araya girdi. Ama topu kaybetmemesi lazım. Hızlı pas verilmesi lazım. Lemina. Lemina'dan Feghouli'ye. Feghouli'den Falcao'ya. Falcao topu kaybetti. Evet. Luyindama araya girdi. Luyindama'nın pası Seri'ye. Seri pas vermesi lazım. Seri orada topu kaybetti. Ama Emre Akbaba geri aldı. Linnes'te. Linnes'in ortası. Evet.
Aa.
Çok büyük bir fırsat kaçıyor. Solda Onyekuru boştu aslında.
Evet, Falcao'nun bir vuruşu. Kaleci kurtardı. Onyekuru çizgiden çok iyi çıkardı. Onyekuru'nun vuruşu. Karambol anı. Karambol anı Lemina. Lemina'dan aldılar. Vurdurtmadılar. Ve araya bir kontra atak şansı. Çok iyi sıyrıldı.
Ya çok kötü.
Muslera tek ümidimiz. Ama Muslera ne yapsın?
Gol yedik.
3-1. Lemina'ya yine gelmiyor. Thuram izin vermedi. FIFA oynuyorsanız Thuram'ı tanırsınız. Evet. Güzel paslaşmalar ama
Maç sonu.
90 dakikanın sonu. 3-1 yenildik.
Bir seviye atladık şimdi bir. Şimdi şuraya da bir girelim. Şimdiki oynayacağımız maçta geçen maçın telafi edeceğim. Evet, açılıyor. Aynı adam mı geldi gene?
Evet. İleride Timo Werner'leri var. Timo Werner çok tehlikeli bir oyuncu. Leipzig'teydi. Leipzig'te çok kaliteli işler yaptı. Çok güzel işler yaptı. Yolu Bayern Münih'e düştü. Bakalım Bayern Münih'teki performansı nasıl olacak? Ama ona yine dikkat etmemiz gereken oyunculardan. Adamlar çok güzel duvar paslarıyla defansı çok çok güzel geçtiler. Evet, çok darmadağın ettiler bizi. Saracchi çok iyi topu kaptı ama Saracchi hızlı pas vermesi lazım. Bir kontra atak şansı. Emre Akbaba oradan kendi gitmemeli. Onyekuru'ya verilmesi lazım. Kontra ataklarda birebir. Ama topu kaptırıyoruz. Ama yine Saracchi'de top. Saracchi topu fazla ayağında tutamadı. Ve Linnes'e verilen bir top ileriki ucuda. Ama top Falcao'ya gelmiyor. Linnes'in şeyi ama kaleci çok rahat topu kontrol ediyor.
Kaleci tuttu.
Evet, çok iyi araya girildi. Luyindama topu Luyindama geçit vermedi. Evet, Lines şu an rakibini içeriye sokmamaya, pas attırmamaya çalışıyor ama Donk çok iyi kazandı. Bir kontra atak şansı. Emre Akbaba Onyekuru'ya verilmesi lazım taraflarındaydım. Falcao'ya çok iyi verildi. İyi vurursa gol olur. Ve Falcao.
Falcao.
35. dakika Radamel Falcao attı. Kontra ataklarda tehlikeli olabiliyoruz. Ama orada bir Onyekuru var. Hiç Onyekuru'yu kullanılmıyor. Bence ben soldan atak yapılması taraftarındayım. Çünkü sol ayaklar daha bence kaliteliler. Oradan Onyekuru'ya gelmedi. İzin vermediler. Çok güzel geçtiler. Orada boş bıraktık. Lines gidiyor. Ay Lines kaydı. Durduramadı direkt. Direkt. Rakip için şanssız an. Şu an rakip büyük ihtimal küfür ediyor. İleride Saracchi vardı. Evet ve 45 dakikanın sonu devre arası.
Devre arasına girdik.
Gryffindor 1-0 önde.
Santra kullanıyoruz şimdi.
Evet. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Onyekuru. Feghouli. Onyekuru. Onyekuru'dan Seri'ye. Seri topu kaptırdı. Ve Donk çok iyi araya giriyor. İki pozisyonda da Donk ama bu sefer bir şey yapamadı. Ara pasları tehlikeli olur. Evet, rakibin kullanacağı bir buradan istese free kick de vurur. Serbest vuruş da olabilir. Rakibin tercihine bağlı. Çok iyi bir vuruş ama Muslera'nın koruduğu, kapattığı bölgeye geldi. Seri hızlı çıkmak lazım. Falcao topu kaptırıyor. Evet, ileride çok tehlikeli şu an. Daha ilerideyken yakalandık. Evet, Luyindama yine topu kaptırıyoruz. Luyindama, Emre Akbaba, Emre Akbaba, Emre Akbaba topu kaptırıyor. Saray çiftli bir baskı vardı. Rakip yine bir
Faul kullanıyorlar.
free kick kullanıyorlar. Muhteşem bir free kick diyemedim.
Dışarı.
Yani oradan pas verilmesi gerekirdi. Evet, çok tehlikeli şu an, çok riskli anlar. Riskli anlar dedim. Rakip löp diye geçti şu an. Vurdurtmamamız lazım. Uzaklaştırmamız lazım ve top uzaklaşıyor. Şansa bize geldi ama topu ayağımızda tutmamız lazım. İleriye atılan bir top. Uzaklaştırma çabaları. Lines uzaklaştırması lazım. Lines'ten aldılar. Uzaklaştırması lazım demiştim. Oradan bir pas.
Gene dışarı.
Çok kötü bir kafa. Evet, şu an Gryffindor maçı uzatmaya, süreye oynuyor şu an. Ama rakip de süreye oynamasını yani böyle fazla izin vermiyor. Evet ve Lines'i çok güzel gördü. Lines'in ortası Falcao'ya gelmiyor. İndirilen bir top. Rakipte kalıyor. İyi araya girebilirlerse çok büyük bir fırsat ama maç bitti.
Maç bitti.
Gryffindor 1-0 rakibini yeniyor. Birinci maçın intikamını alıyor şu an.
Telafisi oldu. Evet, bu maçı da yendik ama geçen maç yenilmiştik. O biraz üzücü oldu bizim için. Şimdi gidip adam yükselteceğim. Şunu alalım ilk olarak. Evet, yıldız skoru geldi. Şimdi şuraya bir girelim. Donkumuzu biraz yükseltelim. Lemina'yı da biraz yükseltelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Bu serilerin de devam etmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.